Tatsız bir olay yaşandı bugün. Onu konuşacağız. Ama onun öncesinde bilmeniz gereken başka bir mevzu var.
Bilmeniz derken?
Meltem'le senin bilmeniz gerekiyor.
Bak sakın Meltem'i de işlerine karıştırayım deme.
Aman da aman. Ne kadar da güzel bir aile tablosu. <laughs> Gözlerim yaşardı gerçekten. Ben neden davetli değilim bu toplantıya? Aşk olsun Turan. Meltem, kızım. Babandan habersiz ne işin var senin bu kahve köşelerinde? Hı?
Dayı bir emrin yeter, söyle sıkayım.
Pardon, ben konuşmanızı böldüm galiba. Siz buyurun devam edin lütfen.
Ne zamandır davet edilmediğimiz yere gidiyoruz Faruk Bedir.
Ha, kızım ve damadım davetliyse ben de doğal olarak davetli sayılırım düzgün. Baba düzgün. Ha bu arada isminin Kozmos'un Türkçesi olduğunu biliyor muydun? Zıttı kaos yani. İsminle müsamma bir adam değildin ama öyle hatırlıyorum seni. Hı?
Faruk, ne işin var burada?
Bir yere ray döşenmişse oradan mutlaka tren geçer. Belli ki sen rayları döşemişsin. Ben de trenim.
Sen bilirsin. Madem buraya kadar geldin.
Evet Ali Reşat, sanırım çocuklara bir şey gösterecektin.
Dayı hadi.
Önemli bir şey değildi.
Nasıl değil dayı?
Değildi dedim ya.
Niye çağırdınız o zaman beni buraya?
Gel de karını al diye.
Meltem'in başına geldiğini söylediği şey o neydi?
Ya hiçbir şey, önemli bir şey değildi.
Turan hadi biz gitsek mi artık?
Son zamanlarda duyduğum en akıllıca söz. Hadi kızım, hadi Turan.
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Kimse bir şey söylemeyecek mi?
Hadi Turan lütfen.
Hadi Turan. Hadi kızım, al kocanı götür. Hadi buradan. Hadi Turan, hadi kızım. Biliyor musunuz Arapçada dayılanmak, hayal kurmak kelimesinden türetilmiş bir kelimeymiş. Bu kelimeyi öğrendikten sonra Ali Reşat ne zaman dayılansa onun boş hayalleri gelir aklıma. <laughs> Bizden önce davranıp İvan'ın mekanından kamera kayıtlarını aldığını biliyorum. Akıllı ol. O kayıtları hemen sil. Sevdiklerini öldürmem 3 saniyemi almaz.
Dayı.